Ege Denizi'ndeki karbondioksit yoğunluğunun artışıyla ilgili bazı haberler yayınlanmış. Siz de bunları mesajla bana da atmışsınız. Buradan gördüm. Şimdi bu karbondioksitin artma sebebi araştırılır. Pek çok sebebi olabilir. Yani biyolojik olaylar, meteorolojik olaylar vesaire vesaire, bu yer kabuğunun üstüyle ilgili durumlar olabilir. O zaten yerin altını ilgilendiren bir durum olmaz. Zaman zaman denizlerdeki müsilaj artışı, şu bu bir sürü haberlerde görüyoruz. Şimdi biz yerin altı ile ilgili konuşmak istiyorum daha çok. Şimdi karbondioksit çıkışları pek çok sebepli olabilir. Jeotermal sistemlerden çıkan karbondioksitler, işte metan, sadece karbondioksit de değil, metan gazı da oluyor. Birçok gaz aslında yerin altındaki bulundukları yerden kurtularak işte bu kırıklar, faylar yardımıyla, boşluklar yardımıyla yüzeye çıkabiliyor. Şunu söylemek istiyorum. Eğer buradaki karbondioksit artışı, karbondioksit gazına ya da işte ne bileyim metan gazına veya başka bir sürü söylediğim gibi gaz çıkışlar var. Bunlara bağlı olsaydı, eğer o gaz yerin altından, yer kabuğunun derinliklerinden çıkıyor olsaydı denizin tabanında kalmaz, yukarıya çıkardı ve orada da işte kabarcıklar şeklinde gözlenirdi. Yani denizin üzerinde bir gaz çıkışı, bir kabarcık, bir fokurdama gibi gözlenirdi. Sanırım öyle bir durum yok. Oradaki karbondioksit bileşiminde artış var. Şimdi işte çok fazla konuşuluyor. Volkanik faaliyetler mi, işte deprem mi olacak gibi şeyler söyleniyor. Şimdi volkanik olarak düşünürsek o zaman sadece karbondioksit çıkmaz. Yani karbondioksit, işte kükürt dioksit, diğer gazlara da bağlı olarak genellikle daha sığ, yani faylara göre düşündüğümüzde daha sığ ortamlarda jeotermale bağlı olarak çıkabiliyor. Onun dışında yani birçok yani şu an sayılabilecek birçok şekilde çıkabiliyor. Mesela metan gazı özellikle fosil yakıtların bulunduğu yerlerde ya da yerin altına gerek yok. Çöplerde, işte başka atıklarda bile metan gazı oluşup çıkabiliyor. Dolayısıyla da yani eğer volkanik bir faaliyetmiş gibi düşünecek olursak, yani Ege'nin her tarafında volkanik faaliyetler var da işte bu onunla alakalı bir durum değil. Buradaki şunu söylemek istiyorum, yani bu volkanik faaliyetin ya da okyanus orta sırtı oluşumunun yeri orası değil. Yani hani o konum neresi bilmiyorum da işte Girit Hendeği diyoruz ya, oralarda olabilir. Yani o yitim zonunun olduğu yerde asıl bir Bir kıta diğerinin altına girerek işte orada bir aslında volkanik hareket olabiliyor. Yani hatta tam bugün mü dün bir haber okumuştum. Yine İzlanda'daki bir şeyi düşünün. İzlanda'daki o volkanik faaliyeti düşünün. Onun gibi olabiliyor yani. Onun için yani Ege Denizi'nin altında her yerde volkanlar var da onlar işte harekete geçti, deprem mi geliyor gibi düşündüğümüz zaman bu doğru bir şey olmuyor. Bir ikincisi, diyelim ki o faylardan çıkıyor olsun o gaz. Gaz çıkması deprem olacağı anlamına da gelmez. Şimdi çok birazcık şey konular da teknik konular da fay vanası denilen bir olay var mesela. Şunu söylemek istiyorum. Eğer bir kırıkta jeotermal sistem yani sıcak sular, jeotermal sular yukarı çıkıyorsa o fay kırılmış demektir. Çünkü fay kırıldıktan sonra onun yolu açılıyor. Yani deprem olup fay kırılıyor. Onun yolu açılıyor ve yüzeye çıkabiliyor o sıcak su. Yani böyle bir aslında bir durum var. O yüzden de yani Ege Denizi'nin altındaki veya Ege Denizi'ndeki karbondioksit yoğunluğundan acaba deprem mi olacağı bağlamak çok mümkün değil. Yani bu tabii ki böyle araştırılması gerekiyor. Bu karbondioksit neden artmış, niye olmuş, gerçekten artmış mı onu da bilmiyorum. Sadece bana gönderdiğiniz haberlerden gördüm. Ege Denizi'ndeki bir karbondioksit yoğunluğunun artmasıyla ilgili. Ama söylediğim gibi bu mesela sıcaklarla alakalı olabilir, mevsimsel bir şey olabilir, biyolojik bir şeyler olabilir. Çok fazla hani bununla ilgili etken var. Ama şunu söylemeliyim. Oradaki karbondioksit oranı arttıysa ki bu karbondioksit gazı da demiyorlar, yani karbondioksit oranı diyorlar. Yani denizin içi tabanında denizde oksijen miktarı azalmış, karbondioksit artmış gibi. Şimdi şöyle bir düşününce işte planktonlar azalmıştır. Onlar da fazla oksijen üretemediği için karbondioksit artmıştır. Çünkü böyle bir aynı yeryüzünde olduğu gibi denizin dibinde de böyle bir olay var. Bunları düşündüğümüz zaman birçok bunun gibi ihtimal olabilir o karbondioksit oranının artmasıyla ilgili. Ama söylediğim gibi zaten karbondioksit gazı artmış, karbondioksit gazı çıkıyor gibi değil, karbondioksit miktarı artıyor gibi bir olay. Olay biraz depreme yorumlamaya çalışmaktır. Araştırılması gerekir. Neden öyle bir şey varsa şayet öyle bir şey neden olmuş? Sebebi ne? İşte o karbondioksit gazının karbondioksit oranının artmasının sebebi ne? Gaz çıkışı var mı, yok mu? Bunlar araştırıldığı zaman tabii daha net sonuçlar ortaya çıkar ama sonuç olarak şunu söyleyeyim. Ege Denizi'ndeki karbondioksit oranının artmasının deprem olacağıyla ilgili bir ön gelişme olması doğru değil. Bu şekilde videoyla bir kısa bir yanıt vereyim istedim.
Korkmayın. Her şeyi depreme bağlamayın. Depremlerin önceden olmasıyla ilgili bu şekilde kestirimler doğru değil. Siz de haklısınız. Bazen yer bilimcilerden de buna benzer yorumlar geldiği için dolayısıyla da her şey ona bağlanıyor biraz da. Ama bilimsel olarak deprem olmadan önce şu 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 olaylar gerçekleşir, ondan sonra deprem olur gibi bir sonuç yok. Yani öyle bir bilimsel veri, bilimsel bir kestirim vesaire yok. E, kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.